Değerli dostlar, otomobile dair akıllı çözümler zaman zaman gerçekten de hayatı kolaylaştırabiliyor. Şu an dört cam açık, otomobile sürüş halindeyim ve bir tünele girmek üzereyim. Bakalım Kia E V üçteki akıllı çözüm bizim için nasıl bir kolaylık sağlıyormuş. Evet, tahmin ediyorum tünele yetmiş beş belki de yüz metre kala, yüz yoktur, yetmiş yetmiş beş metre kala Kia E V üç otomatikman camları kapattı. Tünele girdiğimiz için, tüneldeki hava kalitesi de kötü olduğu için camları kapattı. Mis gibi. Şimdi tünel çıkışına bakalım ne yapacak. Evet, şu an tünel çıkışına yaklaşıyoruz değerli dostlar. Tünelden çıktık. Çok güzel değil mi? Tünele girerken ve tünel çıkışında kesinlikle bizi yormuyor. Yapılması gerekeni kendisi bizzat yapıyor. Kazasız belasız.